TEVBE suresi, yani bir adı Berae, diğer adı Tövbe. Şöyle diyelim, Kur'an-ı Mübin'imizdeki başında besmele olmayan tek sure dersek belki böyle daha iyi kalıcı olur. Bu suremizin yirmi dördüncü ayeti celilesi. Estağfirullah. Eğer, bu bir ikazdır bakın. Eğer babalarınız, burada babalarınız derken arkadaşlar bir kapsamlıdır bu kelimeler. Birisini ifade ediyor Rabbimiz. Onun işte babalarının babaları, babalarının babaları, yani dedelerimiz hepsi gidiyor. Oğullarınız, bu da işte oğullar, torunlar gidiyor. Kardeşleriniz, gerek kan kardeşi, gerek süt kardeşi, gerek efendim din kardeşi. Refikalarınız, yani eşleriniz, kabileleriniz, işte şu kabile, şu kavim, şu ırk, bak hepsini aldı Cenab-ı Hak. Ve kazanmış olduğunuz mallarınız devam ediyor. Durgunluğuna uğramasından korktuğunuz ticaret ve hoşnut olduğunuz, çok ilginç, ikametgahınız. Biz buraya kadarını ancak bu dersimizde tamamlayabileceğiz inşallah. Şimdi arkadaşlar burada Cenab-ı Hak ne buyurdu? Önce gelecek dersten evvel ikazı bir dinleyelim. Sonra bu okuduğumuz kısmını irdeleyeceğiz zaten. Sizin için Allah Teala'dan, Resulünden ve Allah yolunda cihadin, cihattan ehabbe daha sevgili ise, ehabbe daha sevgili ise artık Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyiniz. Bu bir tehdittir arkadaşlar. Rabbimiz kulunu tehdit etmez ancak ağır ikaz eder. Şu içinde yaşadığımız durumlar gibi. Depremler, virüsler, işte bunlar bu ikazın çeşit çeşit iptila ve imtihan olunduğumuz ufak ufak emareleridir. TEVBE suresi yirmi dört. Şimdi bizde sevgi iki tanedir arkadaşlar. Biz bu iki derste bu sevgiyi işte şimdiye kadar hep kelime olarak Allah'ı Resulünü seveceğiz. Böyle hepimiz deriz. Ve parantez içinde ben Allah'ımı Resulünü seviyorum.
Ama bu o kadar yalın, o kadar efendim somut olmayan bir duygu ifadesidir ki, gerçek mi? Dilimizde söylediğimizin gerçekliği bizde nasıl gözükür? Bunları hiç mi hiç somut olarak işlenilemeyen en ağır derslerden. Bundan dolayı iki dersimizde bunu tane tane örneklerle işlemeye elimizden geldiği kadar bu soyut kavramı, kalpte yaşanıp dışarıya taşmayan bu sevgiyi nasıl seviliyor, nasıl sevmiyoruz? Dilimizle dediğimiz kalbimiz doğruluyor mu? Bunların bir gerçekliğini görmeye çalışacağız. Dedik ki insanda iki çeşit sevgi vardır. Fıtri ve tabii sevgi, bağlılık ve tutku. Fıtri ve tabii, yani bize Rabbimiz doğuştan vermiş. Bu hepimizde var olan bir sevgi bazı şeylere. Yukarıdaki ayette sayılan grupların hepsine hepimizde, her insanda, her cinnide fıtri ve tabii sevgi vardır. Ama tehlike olan hangisi? İkincisi, bağlılık ve tutku noktasına ulaşan. Yani fıtriyi aşmış, tabiiyi aşmış, bağlılığa girmiş, yani irademiz kalmamış, tutkuya girmiş, tapar hale gelmişiz. İşte insandaki yaratılış olarak bu iki sevgiyi böyle ayırdıktan sonra yukarıdaki Tevbe suresindeki ayet-i kerime oradaki saydıkları sevmeyin demiyor. Ne diyor? Bağlılık ve tutku derecesine çıkarmayın. Normal, fıtri ve tabi olarak tabii ki seveceğiz. Ama onu aştığı, tutkuya dönüp putlaştığı zaman işte burna, buradan bizi uzaklaştırıyor Cenab-ı Hak. Ehabbe, siz diyor bunları Allah'ın ve Resulünün ve cihadın üzerine çıkarırsanız, işte bu üç kelimeyi haftaya işleyeceğiz. Çünkü şimdiye kadar hep sadece duya geldiğimiz bir insanların birbirlerine sanki sitayişle bahsettiği bir kelime ama derinliği hiç anlatılamayan. Çok zor çünkü. Eğer diyor onların üzerine çıkar tutku haline getiriverirseniz bu yukarıdaki sayılanları, işte o zaman ne oluyor arkadaşlar? Allah korusun, bizim sevgimiz Cenab-ı Hakk'ın o bekleyiniz ikazına muhatap hale geliyor. Bekleyin bakalım ne gelecek başımıza. Geldikten sonra hiç kimse kurtaramaz zaten. Şimdi tekrar ayeti cümle cümle veciz veciz incelemeye başlarsak.
Bizim içimizde Cenab-ı Hakk'ın yarattığı hayvanata, insanlara, yeryüzündeki her türlü mahlukata karşı bir sevgi ve muhabbet. Bu iki kelimeyi sık sık kullanacağım ama bu ikisinin ayrımını gelecek ders yapacağım. Sevgi ve muhabbet ikisi aynı şey değil. Mahlukata karşı olan sevgimiz ve muhabbetimiz bizim Rabbimize olan muhabbetimizden, yani mebde-i muhabbet deriz. Oradan gelir ve oradan tevzi olur. Ne demek arkadaşlar? Rabbimiz bizi yaratırken ruhumuzu, bakın bedenimiz daha milyonlarca yıl sonra yaratıldı. Ruhumuzu yaratırken her yarattığı ruhu severek yarattı. İşte mebde-i muhabbet bu. Severek yarattı. Biz ta o anda aldığımız, milyonlarca yıl önce aldığımız o mebde-i muhabbeti ne yapıyoruz? Hala içerimizde taşıyarak bazen bu artıyor, bazen düşüyor. Biz mahlukata duyduğumuz sevgi buradan tevzi olunur. Yani tevzi ne demek? Dağıtılır. Bizim kalbimizdeki artmasına göre, azalmasına göre bizim mahlukata sevgimiz, muhabbetimiz de artar ya da azalır. İnsan, her hepimiz yukarıda saydığımız nefsimizi dedik ki herkes o yirmi sekiz ayette ihbar edilen nefsin şununu bununu şöyle sever, şöyle kutsar, şöyle ilahlaştırır, kusurunu görmez efendim. Onların içerisinde bakın önce eğer bir insan bu kadar ilim alıp bu kadar kültürden sonra, yaşının bu kadar kemale erdiğinden sonra nefsini birazcık şöyle kenara koyup evvela Allah'ımı ben seveyim diye bir yönelişe geçebilir isek ve o yönelişten sonra arkadaşlar bakın Allah'ın kullarına da Allah için muamele, yani yeryüzündeki Allah'ın bütün kullarına Allah için muamele, Allah için bezli sevgi, onlara her türlü sevgi, saygı ve muhabbet etmeye mütevafıktır. Yani müsaittir. İnsanın bu içi bunun hepsini kaldırmaya bizim kalbimiz müsait. Böyle yaratılmış. Ancak Rabbimizden başkasını, Allah'ımızdan başkasını, Allah'ı sever gibi, hani yukarıda ayet ne buyurdu bakın Bakara suresinin yüz altmış beşinci ayetinde endat, Allah'ı sever gibi sevmeyi reddediyor. Onlara muhabbet var, sevgi var ama Allah'ı sever gibi değil arkadaşlar. Eğer bir kişi yaratılan bütün mahlukatı ve onları Allah'ı sever gibi seven bir kişiyi gördüğümüzde Allah korusun biz bu hastalığa düştüğümüzde, yani Cenab-ı Hakk'ın sevgisini aşağı düşürdük, mahlukat olan sevgimiz üstüne çıktı. O zaman Rabbimizin gayyur sıfatı devreye girer. Gayretullah kılıcı arkadaşlar ister istemez varır ona çarparız, birçok yerimizi keser. Tekrar edelim. Kalbimize mebde-i muhabbet, yaratılışımızda konulan sevgi, mahlukata paylaştırıp tevzi edeceğimiz, mahlukata dönük onlara merhametimiz, saygımız, sevgimiz eğer Allah'ı sever gibi bir noktaya yükselir ise Cenab-ı Hakk'ın gayyur sıfatı devreye girer, gayretullah kılıcı bizi kesmez, biz varırız ona çarparız. Işığa yazın gelen sivrisinekler gibi, tatlıya yazın gelen sinekler gibi, kana gelen arılar gibi varır gayretullah kılıcına kendi elimizle kendimiz çarparız. Bunun için Ahzab suresinin dördüncü ayetinde işte Cenab-ı Hak bu konuda bizi çok ağır ikaz ediyor. Ahzab dört. Estağfirullah. Allahu li raculin min kalbeyni. Allah bir kişi için içerisinde kalbeyni, kalbeyn, bakın kalp değil, kalbeyn, iki kalp yaratmamıştır. Öyleyse şimdi kalbeyni dediğimiz zaman bizim kalbimiz iki değil tek olduğuna göre oradaki sevgi kime hasredilecek? Yaratıcıya. Onun dışındakilere tabi fıtri sevgimizi hasredeceğiz. Ama Rabbimize sürekli yenileyip güçlü şekildeki sevgimizi artırmamız suç değil. Onun Resulüne olan sevgimizi artırmamız suç değil ki böylelikle diğer sevgiler hep onun aşağısında kalacak. Aşağısında kalmaz da o sevgileri yukarı çıkarırsak işte burada ikaz oluyor. İki kalp yok. Tek kalp var. Tek kalpte bir şeyi en çok sever, diğerlerinde hakkı olan fıtri sevgiyi verir. Bu iki ayrımı yaparsa kişinin kalbi dünyada hiçbir mahlukatı puta, tutkuya çıkarmaz. İşte puta, tutkuya çıkması bu ince dengenin bozulmasından kaynaklanıyor.
Bu tanımdan sonra arkadaşlar, ayetin iniş sebebiyle birlikte bu tanımdan sonra o Tevbe suresinin yirmi dördüncü ayetinde bakın birinci grupta kimi saydı Cenab-ı Hak? Ehabbe diye bizi ikaz ettiği grupta kimi saydı? Akrabalar, hısımlar, yani usul, furu. Usul ne? Bizim neslinden türediğimiz dedelerimiz, ninelerimiz. Furu, bizim neslimiz olarak türeyen, bizden türeyen evlatlarımız. Demek ki usul yukarısı, furu bizden aşağısı. Hani zekatta bu tabir geçer. Zekatı usul ve furuğa veremezsin. İşte bu budur. Yani kimlerden doğdun, senden kimler doğdu? Bu iki alana veremezsin. Onlara bakmak zorundasın. Usul, furu, eş, ehlü iyal, ahi, ihvan, aşiret, kavim, kabile. Bütün bunların sevgisi eğer tutkuya tırmanırsa putlaşır. Akraba, hısım, usul, furu, eş, ehlü iyal, ahi yani kardeş, ihvan, manevi kardeş, aşiret bizim içerisinden doğduğumuz kabile, kavim, kabile, milletimiz, ırkımız. Bütün bunların sevgisi tabii olacak, fıtri olacak. Eğer bu tutkuya tırmanırsa put olur arkadaşlar. Oraya tırmanmazsa çok şerefli. Tırmandığı anda put olur. Ve o ikaza Rabbinizin emri gelinceye dek bekleyin. İki kalp mi yarattık ki siz onları üste çıkardınız? Bu iki ihtar ve ikaza kul muhatap olur.